2V, 3V, 4V, 5V, 6V, 7V, 8V, 9V, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1001, 1002, 1003, 1004, 1005.
1 ve
2, 3. Kaldırıyoruz. 1, 2, 3.
3, 2, 1, başla. Kaç saniye?
Merhaba sevgili arkadaşlar. Kırıkkale Üniversitesi İlk ve Acil Yardım Programı Koordinatörüyüm. Semiha Öner İyici. Bu programın amacı bedence sağlıklı ve güçlü, çabuk ve doğru karar verebilen, dikkatli, soğukkanlı ve sorumluluk duygusuna sahip, başkaları ile iyi iletişim kurabilen, hastanın durumunu ve çevresini inceleyerek hasta yakınlarından bilgi alarak sorunu belirleyen, belirti ve bulgulara göre hastayı ilk yardım tekniklerini uygulayan, hastanın güvenli bir biçimde ambulansa yerleştirilmesi için gerektiğinde polis ve itfaiyenin yardımını sağlayan, ambulansta sürdürdüğü hizmetin sonunda hastayı acil servise teslim eden ve ambulansımızı güvenli bir şekilde kullanabilecek olan ilk ve acil yardım teknikerleri, başka bir deyişle paramedik öğrenciler yetiştirmektir. Üniversitemizde uluslararası standartlara uygun müfredatta eğitim sunulmakta. Pratik uygulamalar beceri laboratuvarlarında yapıldıktan sonra ayrıca uygulama ambulansımız ve üniversitemizin hastanesinin çeşitli kliniklerinde staj imkanı sunulmaktadır. Mezunlarımız ön lisans diploması alarak ilk ve acil yardım teknikeri olarak <clears throat> mezun olmakta. Daha sonrasında ister dikey geçiş sınavıyla acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik gibi programlara devam edebilmekte. İsterlerse de kamuda ya da özel sektörde hastane, ambulans ve mediko gibi birimlerde görev alabilmektedirler. Sizleri de bu deneyime bekliyoruz.